Selam, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayda. Bugün farklı bir içerikle buradayım. Yeniden sağlıklı beslenmeye başladım ben. Daha önce denediğim ve çok faydasını gördüğüm bir diyetti bu. Low carb, yani yüksek protein, düşük karbonhidrat temeline dayalı bir zayıflama biçimi. Ve gerçekten sağlıklı bir şekilde zayıflıyorsunuz ve asla aç kalmıyorsunuz. Ben şimdi bugün şey olarak başlayacağım. Neler yediğimi göstererek bugünü tamamlayacağım. Ama daha sonra ilerleyen zamanlarda kilo verme durumuma göre de nasıl işlediğini, nasıl zayıfladığımı, neler yediğimi, neler yaptığımı da ayrı bir bölüm olarak çekeceğim. Ama bugün sadece ne yedim, ne içtim, ay bu küçük sinekler, ne yedim, ne içtim onu anlatacağım size. Şimdi uyandım, daha yeni uyandım, tartıldım. Bugün tartımı da göstermeyeceğim. Fotoğrafını çektim. İlerleyen bir aylık süreçte öyle yapalım ya da bir ay sonra ben bu videoyu yeniden çekeyim ve görelim bakalım ne kadar zayıflamışım, ne kadar işe yaramış. Ya bu aralar hepimiz gibi biz de düzensiz bir hayat yaşıyoruz. Zaten hani bu diyetle ben çok güzel kilolar vermiştim. Ama ne zaman işte bu Covid dönemi başladı, biz ne zaman eve kapandık. Aslında hani eve kapanmanın da bir alakası yok. Normalde de zaten eşim benim devlet memuru. Sabah 8-5 işine giden insandı. Yani her gün sokaklarda gezmiyordum. Yine evdeydim ama şimdi sürekli mutfaktayım. Yani hele o karantinanın ilk dönemi pideler, lahmacunlar, evde ekmekler, yani yapılabilecek her şeyi yaptım evde. Bence fazlasıyla da yaptım. Ama olsun, pişman mıyım? Hayır, pişman değilim. Kilo bu verilir, alınır, yapılabilecek bir şey yok. O yüzden yeniden başlıyorum bugün. Normalde diyeti pazartesi günleri başlanır ama ben bir çılgınlık yapıp <laughs> pazar günü başlıyorum. Şimdi önce bir kahve içeceğim. Bu diyete yapmanız gereken en önemli şeylerden biri bu. Sabah uyanır uyanmaz sağlıklı bir yağ içeren kahve içiyorsunuz. Ben şimdi filtre kahve demleyeceğim ama siz evde çözülebilir kahveyle yapabilirsiniz, Türk kahvesiyle yapabilirsiniz. Yani içinde şeker olmayan herhangi bir kahveyle bunu yapabilirsiniz. Şimdi ben kendime bir filtre kahve demleyeceğim. İçine de bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı koyacağım. Ben bunu geçen senelerde tereyağla yapmıştım. Gerçekten dediğinizi duyar gibiyim ama demeyin. Çok lezzetli oluyor ve kahvenin içine böyle güzel bir krema tadı veriyor. Ama şu anda doğal tereyağı bulabilmek mesele. Katkılı bir şey de yemek istemediğim için Hindistan cevizi yağıyla yapıyorum.
Bu sizin yağ yakmanızı hızlandıracak bu kahve. O yüzden şimdi hemen demleyip geliyorum. Şimdi sabah uyanır uyanmaz önce güne su içmeyle başlıyoruz. Biz Atay'la su içme yarışı yapacaktık. Ama Ata benden önce başladı. Başlıyorum ben içmeye.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Yani ama çok üzüldün sen hiç bitirdiğin için değil mi?
Bitirdim. Evet, çok üzüldüm oğlum bitiremedi diye. Hadi sen de iç bakalım suyunu. Valla bana yetmedi. Ben şimdi bir bardak daha içeceğim. Bu bardağımı çok seviyorum.
O zaman
Hatta Instagram'da da paylaşıyorum.
ben de seviyorum.
Görmemişim bardağı diye.
En çok ben onu seviyorum.
Öyle mi? Bunun şeyi çok güzel. 400 ml. Yani en azından su içmeye teşvik ediyor. Bir de dediğim gibi benim evde evet oğlum birinci olsun.
Tamam, beni birinci say, tamam mı?
Al oğlum. Hayır, içmek istemiyorsan zorlama. <laughs> Hadi bakalım, gün devam ediyor.
Ama ben de birinciyim.
Şimdi kahvem demlendi. Hop. Tamamdır. Şimdi fincanımı alıyorum. Dediğim gibi siz bunu Türk kahvesiyle de yapabilirsiniz. Bu hem sizi tok tutacak, yani kahvaltıda daha az yemenizi sağlayacak, hem de yağ yakımınızı hızlandıracak. Ben şimdi içine şöyle Hindistan cevizi yağım var. Bir tatlı kaşığı da Hindistan cevizi yağı koyacağım. Yani buna ön yargılı yaklaşmamanızı rica ederim. Gerçekten çok güzel bir kahve oluyor. Bunu tereyağla da eğer doğal, temiz yapılmış, temiz içerikli bir tereyağı bulursanız onunla da içmenizi mutlaka öneririm. Gerçekten çok faydası oluyor. Hadi bakalım, ben şimdi kahvemin tadını çıkarayım. Görüşürüz.
Birinci gün kahvaltım hazır. Şimdi hemen kahvaltımı yapacağım hızlıca. Bunu böyle kaşıkla yiyeceğim ki faydalı yağlarını da yiyebileyim. Ekmek yok tabii ki. Size bir avokado saklama yöntemi göstereyim mi kararmadan? Şimdi avokadoyu bir kabın üzerine alıyorsunuz. Üzerini geçene kadar su ekliyorsunuz. Sonra üzerine şöyle bir miktar da yağ. Bu yağ böyle üzerinde koruyucu bir bariyer gibi duruyor. Böylece avokadonuzu saklayabilirsiniz kararmadan. Kahvaltımı yaparken hiçbir şey yemedim, içmedim yanında. Şimdi bir bardak çay içebilirim şekersiz. Bu diyetin en önemli özelliği bu. Sıfır şeker. Yani vücudunuza şeker girmeyecek. Yani daha doğrusu ne kadar az şeker girerse o kadar iyi. Yediklerimizin, içtiklerimizin içinde bir miktar olabiliyor bazen. Mesela taze fasulyenin içinde bile şeker var. O yüzden bu diyette mesela taze fasulye yenilmiyor. Hadi bakalım, ben şimdi güzelce çayımı içeyim. Sonra görüşelim. Benim kahvem, benim atıştırmalığım, eşimin kahvesi ve onun atıştırmalığı. Şu da şarj kablom. <laughs> Kahvemin yanında böyle ceviz, badem ve fındık yiyeceğim. Çiğ ama hepsi benim değil tabii ki. Evdekilerle de paylaşacağım. Şekersiz kahvem. Hadi bana afiyet olsun.
Tamam. Ben bir bisiklet yukarı çıkarım.
Ben yürüyüşe başladım.
Şimdi bir saat yürüyeceğim. Yemeğimi de fırına attım. Ha, güneş, keşke gözlük alsaydım. Hadi bana kolay gelsin. Şimdi size akşam yemeğimi göstereyim. Ben tavuk yiyeceğim. Yani patateslerini yemeyeceğim. Sadece tavuklarını yiyeceğim. Güzelce salatam var. Şöyle hepimize de yoğurt koydum. Tabağımı şimdi hazırlayacağım. Sonra bana afiyet olsun. Bugünün son öğünü olacak. Kahvaltıyı geç yaptığım için sadece akşam yiyeceğim. Geceyi artık kapatıyorum. Şu anda saat 9'a çeyrek var. Yemeğimi yedim. Akşam yemeğimi. Şu anda aç değilim. Bol bol da su içiyorum. Birinci günüm böyle. Arkasında şöyle istersen başarırım temalı Lipton'un Slim Plus'ından içeceğim, zayıflama çayından. Ananas ve Hindistan cevizli. Baktım bunun şekeri de yani 100 gramda 5 gram gibi bir şey. Ama tabii ki 100 gramlık bir çay içmiyorum. O yüzden şimdi kendime bundan yapacağım. Geceyi de bitireceğim. Film açacağız zaten. Bugün de başka bir şey yemem. Artık yarına kadar dükkan kapandı.com. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada bu videoları çekmeye devam edeceğim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Özellikle bu videoyu izleyip bu diyeti uygulayanlar yorumlara yazarlarsa da sevinirim ayrıca. Ayrıca beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.